Ben Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra Ebu Bekir Sıddık aşığı bir insanım. Bunu anlatırım. İleriki haftada hatırlatın. Ben Ebu Bekir Sıddık'ı bizatihi keşif olarak gözümden gördüm. Birebir anlatırım size. Hatta bir hafta bir yapalım bunu. Siz Ebu Bekir Sıddık'la ilgili onun mübarekin şemaili belli. Bir hafta yapalım. Siz şemaili elinize alın. Ben size tek tek anlatayım. Efendim bir farkı var mı yok mu? Ben bunu Medine-i Münevvere'de gördüm. Rabbim perdeyi kaldırdı. Ebu Bekir Sıddık'ı gördüm. Geldiğimde şeytani midir, rahmani midir? Bütün arkadaşlar şahittir. Sınıfta arkadaşlara dedim ki ben size bir şey anlatacağım. Ebu Bekir Sıddık'ı gördüm. Tefsir dersi yaptık. Oturuyordum. Şöyle gözümü kapattım. Perde kalktı. Dediler seni Resulullah'ımızın yanına götüreceğiz. Hücre-i Saadet'in içine girdim. İçine girdik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı göreceğim. Şu tarafta direkt Ebu Bekir Sıddık. Demek ki onu görecekmişiz. Ebu Bekir Sıddık tam böyle karşımda. Gördüm. Bunu birebir anlatırım. Bunun devamını anladım. Merak ettirmiyorum. Yani ispat için siz de böyle alın. Ebu Bekir Sıddık'ın şemailini, mübarekin yüzü, alnı, kaşı hepsini anlatayım.